Arkadaşlar, koltuk ayarımızı görüyorsunuz. Bu koltuğun yükselip alçalmasını, bu sırt tarafımızın ileri geri yapmasını sağlıyor. Burada bir kolumuz var. Bu direksiyonun yukarı aşağı ve ileri geri gelmesi için bunu aşağı indiriyoruz ve oyna, oynuyoruz. Nasıl istiyorsak kendimize göre ayarlıyoruz. Sonra yerine bastırıyoruz. Burada ayna ayarlarımız var. Evet. Sol düğmeye basarsak sol ayna, sağ düğmeye basarsak sağ ayna ve ok işaretleriyle sağa sola yukarı aşağı diye oynuyoruz. Aynamızı parklarda, hele ki paralel parkta duruma göre ayarlıyoruz. Aracımızın içine bindik. Evet, koltuğumuzu ayarladık. Aynalarımızı ayarladık. Emniyet kemerimizi taktık. Araç içini anlatmamız gerektiği zaman görüyorsunuz ekranlar, yeni arabanın ekranları değişik. Torpido kısmı değişik. Aracımızın sistemlerini saymaya başlıyoruz. Teyip, araç içi kitleme, kapıları açma kapama, dörtlü işaretimiz, eko modumuz, ekonomik mod. Bu start stop düğmesi, start stop'u devreye sokar, devreden çıkartır. Havalandırma sistemimiz arkadaşlar, bu üç tane yuvarlak. Bu havanın nereye gideceğini gösteriyor. Ortasında rezistans düğmesi var. Bu bir iki üç dört ayarı, ortasında dışarıdaki pis havayı kesecek işaret var. Bu sıcak soğuk ayarı ve ortasında klima işareti var. Klima açma kapama düğmesi yani. Vitesimiz arkadaşlar yedi vites, altı ileri bir geri. Araçta iki tane fren var. Bir el freni, bir de ayak frenimiz var. Sileceğimiz arkadaşlar bir tık indirdiğimiz zaman çalışır. Göstergelerimizi görüyorsunuz. Şimdi göstergelerimize baktığımız zaman arkadaşlar, ekranı açayım ben size. Yakıt göstergemiz, hız göstergemiz görüyorsunuz. Araç içi bilgisayarımız, devir saatimiz, altta hararet göstergemiz var. Görüyorsunuz ufak. Evet, bu. Bu devir saatimiz.
Sağ sinyal, sol sinyal veriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Sol sinyal veriyoruz. Göstergede de görüyorsunuz ışıkları. Sağ, sol. Ortaya getirdiğimiz zaman kapanıyor. Bir tık çevirdik, parklar yanıyor. Bir tık daha çevirdik, far yanıyor. İleri ittirdik, uzunlar yanıyor. Geri çektik, selektör yaptık kendimize doğru böyle. Gel gel işareti yaparak. Evet, görüyorsunuz selektörümüz yanıyor. Evet, şimdi kolu tekrar yine sıfıra getiriyoruz. Aynalarımız oradan ayarlanıyor. Araç içi aydınlatmamız buradan. Evet, görüyorsunuz. Teşekkürler.